Evet arkadaşlar, Rise of Kingdoms aksesuar rehberi videosuna hoş geldiniz. Bugün her kıtaya hangi e, aksesuarı işlemeniz gerektiğini size göstereceğim. Şimdi Qin Shuang'la başlayalım arkadaşlar. Şimdi bu, bu komutan için öfke borusu gerekli değil. O yüzden şimdilik bunu zevalli tutuyoruz. Gerçi şimdi şöyle. Bu komutan hariç tüm kıtalarda öfke borusu şart. Öfke borusu olmayan kıta olmaz arkadaşlar. O yüzden tüm komutanlarda bunu kullanacağız. O yüzden bu kıtaya en son geleceğim. Bunu şimdi anlatmayacağım. Diğer hepsinin ama öfke borusu şart. Onun yanına ne yapabileceğini söyleyeceğim. Şimdi diyelim Arthur oynuyorsunuz. Kubing Arthur oynuyorsunuz. Tabii ki boruyla zeval yüzüğü veya davul yapacaksınız. Şimdi davulun çok bir popüler değil. O yüzden karşı çıkabilirsiniz. Ama davul gayet iyi arkadaşlar. Matematiksel olarak hesaplandığında davul zaten zevalden daha çok hasara, hasar vermenizi sağlıyor. Ama aradaki fark az tabii ki. O yüzden ikisini de yapabilirsiniz. Garanti yapmak istiyorsanız zeval direkt yapın. Hem zevali garnizonda rally'de de kullanabilirsiniz. Şehrinizde, şehrinizin garnizonu da olabilir. Ama davul sadece açık alan için. Yani bu biraz size kalmış. Ama bunu da yapabilirsiniz. Ama davulun ekstra iyi çalıştığı komutanlardan bahsedelim şimdi. Liu Che ve Arthur. Neden? Çünkü Arthur her combo hasarı verdiğinde normal saldırı hasarıyla, yani temel saldırıyla tetiklenebilen şeyler tetikleniyor. Davul da bununla tetiklendiği için davul Liu Che ve Arthur için güzel. Liu Che'nin de uzmanlık becerisinde var. Yani yeni bir combo komutanı daha geldiğinde belki yeni combo aksesuarı da güzel, fena değil yani yüzde on beş combo hasarına kadar birikebilecek. Ama onu şu anlık bahsetmeyeceğim çünkü e, Arthur'un o yanına gelecek komutan henüz gelmedi. iki üç ay var onun gelmesine. O yüzden mesela Arthur Philip oynuyorsanız davul boru yapabilirsiniz. Diğer tüm kıtalarda zaten boru olduğu için ben e, bunu söylemeyeceğim. Bu boru boş kalacak. Tüm kıtalarda var zaten. İkinci aksesuar hangisi olabilir? O yüzden Arthur Philip'i davula koydum. Şimdi Kubing John'da zeval yüzüğü koydum. Tabi da full davul da yapabilirsiniz. Yani beş kıta oynuyorsanız dördünü davul yapabilirsiniz. Ona denk, onu şimdi birazdan anlatacağım. Şimdi Zhuge Herman yine aynı şekilde direkt full zeval'le gidebilirsiniz. Zeval dışında iyi olanları da şimdi bahsetmeye gidelim. Şimdi de spesifik olarak e, en büyük şanla iyi giden komutanlardan bahsedeceğim. Davul'dan bahsettim. Sadece Arthur ve Liu Che. Yani diğerlerinden ekstra olarak daha iyi olanlar bunlardı. Yoksa Zhuge Herman için de kullanabilirsin yani.
Şimdi Liu Che, Bai iki aynı şekilde William Wallace'ı da buraya alıyoruz. Arthur da iyi ama Arthur'u buraya almaya gerek yok. Yani çünkü Arthur'u kullanmazsınız öyle, hiç sanmıyorum kullanacağınızı. Şimdi çünkü bir de şey, aynı zamanda combo zeval yüzünü de tetikleme oranını arttırıyor. Yani Zeval'i kullanmak daha mantıklıdır en büyük şandan. En büyük şana geldiğimizde ben bunu arkadaşlar işlemenizi önermiyorum. Neden? Çünkü bu sizin tüm hasarınızı yaklaşık yüzde üç ila dört arttırıyor. Ama zeval yüzü yüzde yedi arttırıyor fakat yüzde yedi kesintisiz savaşırsınız. Yani ileri geri savaşlarda tabii ki o biraz daha az efektifini gösterecektir. Belki dört, yüzde dört, yüzde beşe kadar düşebilir ama şöyle şimdi en büyük şandan en fazla bir, hadi iki tane işlersin. Ama Zeval'den beş tane işleyip garanti kritiği alabilirsin. Bu yüzden Zeval'den beş tane işleyin direkt garanti kritiğinizi alın derim. Şimdi en büyük şandan da spesifik olarak fazla olarak faydalanan komutanlar bunlar. Neden? Çünkü darbe hasar vuruyor. Darbe hasar da normal hasarla güçleniyor. Şimdi Ebedi Gece kolyesine geldiğimizde sadece Qin Shuang var bu komutan, şey bu aksesuarı faydalanan komutan olarak. Yani evet, Zhuge de faydalanıyor beceri hasarı ama tabii ki Zeval veya Öfke Borusu daha iyi. Ama şimdi şu an Öfke Borusu'na ihtiyaç duymadığı için arkadaşlar Öfke Borusu yani ihtiyaç duymadı değil. Ama eğer Zhuge ile beraber oynuyorsan Öfke Borusu'na ihtiyacın yok. Y S G ile oynuyorsan yetenek ağacında bazı değişiklikler yapıp yine ihtiyacın olmayan bir pozisyona kendini getirebiliyorsun. Yani ben işlemenizi zaten önermem ama eğer kritikli borunuzu zaten aldıysanız bir tane de fazladan işleyeyim diyorsanız böyle yapabilirsiniz veya elinizde varsa kullanabilirsiniz. Şimdi bunlar dışında bir de normal mavi bayrak var entegre veren. Onda da diyelim ki öfke borusu, yani Qin Shuang Zhuge oynuyorsun. Öfke borusu ihtiyacın yok. Yani o yüzden zeval bir bayrak kullanabilirsin. Eğer ebedi gece kolyen yoksa, o yüzden bu da böyle iş yapar. Onu da listeye aldım. Şimdi sırayla tüm kıtalardan bahsettik arkadaşlar. Bir de şöyle size kıta yol haritası yapalım. Oyunu sıfırdan başladım. En güçlü kıtaları sırayla yapıyorum. Nasıl ilerlemeliyim? Öncelikle Qin Shuang Zhuge, sonra Bai iki Liu Che yapacaksınız arkadaşlar. Sonra Arthur'la şöyle bir altın kafa alalım buradan. Yeni gelen süvariyi veya Philip'i yapabilirsiniz. Ama Philip için erken mi? Yok, çok da değil. Üçüncü kıta için normal ama üçüncü kıtaya kadar zaten yeni süvari de gelmiş oluyor. Kubing'i artık ikinci süvariye atıyorum tamamen. Yok sayıyorum. Dördüncü kıta olarak da şu an oyundaki en güçleri olarak gidelim. Baktığımız zaman böyle bunu bölebiliriz. Şu tarz bölebiliriz. Buraya da mesela William veya Kubing alabiliriz.
Sonra buraya geldiğimizde arkadaşlar bunu da böyle yapabiliriz. Aynı şekilde burada Qin Shuang Y S G ve Qin Shuang Zhuge arasında birisi daha iyi değil. Yani Zhuge Y S G'den daha iyi değil. Hayır, bu net olarak görülen bir şey artık. O yüzden Y S G varsa, mesela Y S G'niz varsa ben bu Zhuge ile takaslayayım daha iyi olur falan diye düşünüyorsunuz. Hayır, olmuyor. Hatta Y S G daha iyi bile olabilir. Çok daha fazla hasar vuruyor. altıncı kıta olarak da böyle yapabiliriz arkadaşlar. Sonra yedinci kıtaya geldiğimizde tabii ki Ragnar C P olabilir. Tabii bunlar yerde değişebilir böyle. Böyle Liu Che, Alex tarzı şeyler yapabiliyorsunuz. Ashurbanipal'ı ancak okçu oynuyorsanız şöyle Philip neredeydi? Philip'i böyle alıp William Wallace'ı buraya aktarıp bu zaman bu sefer de böyle yapabilirsiniz. Şimdi diyelim yedi kıta oynuyorsunuz diyelim böyle. Bu tüm altı kıtada arkadaşlar, hatta altıdan fazla kıta var burada, aynen bir sürü kıta var. yedi kıta. Bu yedi kıtada hepsinde boru olmazsa olmaz. Ve borunun yanına ya davul ya da zeval yüzüğü yapacaksınız. Bu size kalmış bir tercih. Fakat bu komutana boru yapmanızı çok da gerek yok. Yani diyelim elinizde diyelim altı kıta oynuyorsunuz. beş borunuz var. Buna koymayın. Onun yerine bayrak veya ebedi gece kolyeniz varsa onları oynayın. Evet, video bu kadardı arkadaşlar. Yorumlarınız varsa yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.